Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. F E D beklentilerin e, ışığında sıfır elli baz puanlık bir faiz artışına gidemedi. Biliyorsunuz A B D'deki son banka iflas olaylarından sonra F E D'in sıfır elli baz puanlık bir faiz artışına gidemeyeceğini son videomuzda söylemiştik ve beklenildiği gibi F E D sıfır yirmi beş baz puanlık bir faiz artışına gitti. F E D'in faiz arttırımıyla birlikte dolar Türk lirasında on sekiz doksan üç seviyelerine doğru bir aşağı yönlü hareket izlesek de şu an itibariyle gene on dokuz sıfır beş seviyelerinde hareket görüyoruz. Euro Türk lirasında e, F E D'den önce bir yirmi kırk iki seviyelerine doğru gerileme gördük ve F E D faiz kararıyla birlikte yirmi yetmiş seviyesine doğru orada da hareketlenme var. Gram Türk lirası tarafına baktığımız zaman bin iki yüz üç açıklamayla birlikte bin iki yüz üç Türk lirası seviyesine kadar bir yükseliş orada da yaşadık. E, bin yüz seksen üç seviyesine doğru da bir gerileme yaşamıştık. F E D'in sıfır yirmi beş baz puanlık faiz artışıyla birlikte gram altın tarafında da hareketlenmeler oldu. Sterlin Türk lirası e, yirmi üç yirmi iki seviyelerine kadar e, aşağı yönlü bir hareket gösterse de yirmi üç kırk seviyelerine doğru orada da hareketi izliyoruz. Dolar endeksi yüz üç sıfır dokuz seviyesinden yüz iki elli dört seviyesine doğru aşağı yönlü gerileme gösterdi. Euro dolar paritesi bir sıfır yedi elli sekiz seviyesinden şu an e, F E D faiz kararıyla birlikte bir sıfır sekiz otuz sekiz seviyelerinde işlem görüyor. B T C U S D Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin tarafında da gene arkadaşlar yirmi yedi seksen beş civarına doğru e, aşağı yönlü hareketler ve F E D kararından sonra şu an yirmi sekiz bin beş yüz seviyesinin üzerinde orada da dolar bazlı hareketler görüyoruz. E, altının ons tarafındaki hareketler bin dokuz yüz otuz dört desteğine kadar çekilmişti ve F E D faiz kararıyla birlikte o da bin dokuz yüz altmış altı dolar seviyesine kadar yukarı yönlü hareketlerini sürdürdü. Gümüş yirmi iki yirmi dört seviyesine doğru bir gerileme ve F E D faiz kararıyla birlikte orada da yukarı yönlü sert bir hareket. Şu an yirmi iki yetmiş seviyelerinde seyreden, e, bir gümüşün onsunu izliyoruz arkadaşlar. Brent petrol de bugün yirmi, yetmiş dört nokta elli dolar seviyesini gördü ve o da şu an itibariyle yukarı yönlü hareketini yetmiş altı dolar elli sent civarında gerçekleştiriyor. Platin tarafına baktığımız zaman platinde de gene dokuz yüz yetmiş altı seviyesinden yukarı yönlü hareketler bugün, e, bin seviyesine kadar, e, platinde çıktı ve şu anda dokuz yüz doksan iki seviyelerinde hareket eden bir platin sizlerle birlikte izliyoruz. Evet, dolar kuruyla hemen başlayalım arkadaşlar. Grafiklerimize ve grafik değerlendirmemizi yapalım. Dolar Türk lirası F E D faiz kararıyla birlikte arkadaşlar aşağı yönlü bir hareket sergilese de oradan gene tekrardan toparlanıp yukarı yönlü hareketini, e, devam ettirdi. Bizdeki içsel sebepler, e, Dolar kurunda arkadaşlar özellikle e, biz burada on sekiz seksen seviyesine devamlı değiniyoruz. Bu seviyenin altına inilmedikçe burada yukarı yönlü hareket on dokuz lira elli kuruş seviyesine kadar dolar kurunda devam edecektir. Fed'in eli kolu bağlanık bir durumda. Avrupa Merkez Bankası sıfır elli baz puanlık faiz artışına karşılık Fed beklentilerinin doğrultusunda e, sıfır elli baz puanlık orada da bir faiz artışı beklentisi vardı. Fakat e, bankalar tarafında baktığımız zaman özellikle üç bankanın arka arkaya iflasını açıklamasının ardından e, dolar endeksinde aşağı yönlü hareket ve Fed sıfır elli baz puanlık bu faiz artışını kullanamadı arkadaşlar. sıfır yirmi beş baz puanda sabit bıraktı. Powell'ın açıklamaları da önemli olacak. Powell'ın açıklamalarıyla birlikte piyasalar tekrardan yön bulacak. Fakat ne dedik? E, Fed faiz kararını sabit bırakırsa veya sıfır yirmi beş baz puanlık bir faiz kararı açıklarsa burada da gene altın tarafı hareketli olacaktır, altına yarayacaktır şeklinde açıklamamız vardı. Bizde doların yukarı yönlü hareket etmesindeki sebep ise Fed'in sıfır yirmi beş baz puanlık yapmış olduğu faiz artışı gene gelişmekte olan ülkeler nezdinde arkadaşlar yüksek faiz, e, sıkı para politikası anlamı taşıyacağından dolayı da e, bizdeki dolar kurunda yukarı yönlü hareketler. Euro'yu takip eden sevgili dostlarımız, sterlini takip eden dostlarımız da e, bu hareketlerde Euro ve sterlin paritesinin yukarı yönlü hareketlerinde sıfır yedi, sıfır sekiz, sıfır dokuz e, seviyelerine doğru, bir sıfır dokuz seviyelerine doğru orada da yukarı yönlü hareketler özellikle T L bazlı sterlin ve euro tarafında da izlenecektir diye düşünüyorum. Dolar kurunda yukarı yönlü hareket devam, on dokuz elli ana hedef bölgesi takibimizde olacak. Gram altın tarafına baktığımız zaman gram altındaki formasyonlar çalışıyor. Formasyonlar neticesinde bin iki yüz yedi özellikle bizler için önemli bir seviye. Buradaki bin iki yüz yedi seviyesini sizlerle birlikte hala takipteyiz ve e, bizler için şuradaki seviye çok önemli ve bu seviye altına inilmedikçe bakın gram altın takip eden sevgili dostlarımız bin yüz seksen desteği, bu bin yüz seksen desteği önemli bir destek. Buradaki destek altına inilmedikçe gram altında artık yeni hedef bin iki yüz kırk beş T L civarlarına doğru yukarı yönlü altın hareketlerinin devam etmesi yönünde olacak. Sizler de dikkatli olun. Gümüş tarafına hemen baktığımız zaman gümüşün ons tarafında da yukarı yönlü hareketler gördük. Ve burada da gene e, sizlerle birlikte takip ettiğimiz gümüşte önemli bir destek seviyesi ve bu destek seviyesinden tekrardan yukarı yönlü hareketlenen bir gümüş. Gümüşün onsunda hareketler ilk etapta e, yirmi dört ve yirmi beş dolar aralığına doğru devam edecektir diye söylemiştik ve beklentim hala bu seviyelerde. Özellikle yirmi dört dolar üzerindeki hareketlerde gümüşte yirmi yedi dolarlar seviyesine doğru bu hareket yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir. Ve Fed beklentiler doğrultusunda da faizini istediği gibi yükseltemedi arkadaşlar. Hatta sıfır yirmi beş baz puanlık e, bir F E D faiz artışı bile bence A B D'de e, pek de olumlu karşılanmayacaktır diye düşünmekteyim. sıfır beş sıfır yirmi beş seviyesindeki bir faiz artışı da gene A B D borsalarında ters hareketlere neden olabilir ve gümüş, özellikle gram gümüşü takip eden ve gümüş ons takip eden sevgili dostlarımız da dikkatli olsunlar. on dört on ilk etapta gram gümüşün ana hedef bölgesi olacaktır ve onun üzerinde de on dört kırk beş seviyesine doğru bu hareketleri takip edeceğiz. Gram gümüş takip eden sevgili dostlarımız için. Evet, bu arada hemen altının ons tarafına da geçelim. Altının ons tarafındaki hareketler. Burada gene bin dokuz yüz otuz altı seviyesi altının onsunda gerçekten önemli bir seviye. Önemli bir destek bölgesi. Bakın şuradaki destek bölgesi. Aşağıda da bin sekiz yüz beş, e, bu destek bölgesi önemli. Şimdi bin sekiz yüz beş ve bin dokuz yüz otuz altı burada bir kulp fiyatlaması altının ons tarafında yukarı yönlü bekliyoruz. O yüzdendir burada bir, e, yüz otuz dolarlık, e, bir marjımız var arkadaşlar. O da takribi eklediğimiz zaman iki bin altmış iki bin yetmiş dolarlar seviyesine doğru ben burada ons altın tarafında yukarı yönlü hareketin devamını beklentisi içerisindeyim. O yüzden gram altın tarafındaki arkadaşlar da dikkat etsinler. Orada da bin iki yüz kırk beş T L civarlarına doğru bu hareketin yukarı yönlü, e, devam edeceği düşüncesindeyim. Bitcoin tarafına hemen geçelim. Kısa kısa hepsini değerlendirelim. Bitcoin'de yirmi sekiz bin dolar gerçekten önemli bir seviye dedik ve yirmi sekiz bin doların üzerinde Bitcoin fiyatlanmaya başladı arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de yirmi sekiz bin doların önemi, şurada bir formasyonumuz var, onu takip ediyoruz. Eğer ki o formasyon bu yirmi sekiz bin dolarlar üzerinde kapatmayı, kalıcılık, e, göstermeyi başarabilirsek Bitcoin'de otuz beş bin dolarlar seviyesine doğru bu hareketin yukarı yönlü devamı bizler için beklentilerimiz dahilinde olacak. Önümüzde bir F E D engeli vardı. E, bu F E D engeli de iyi bir şekilde aşılmış oldu. O yüzden de bizler için önemli seviyeler. Hemen, e, Euro Türk Lirası tarafına bakalım. Euro Türk Lirası'nda da hareketler özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın sıfır elli baz puanlık faiz artışıyla birlikte hareketlenme oldu. Burada bizler için yirmi bölgesi önemliydi ve bu bölgenin önemli bir destek olduğu ve alım bölgesi olarak, e, dikkatli bir şekilde takip edilmesi gerektiğini de söylemiştik. Burada ilk etapta hareket arkadaşlar Euro'da yirmi bir T L civarına doğru yukarı yönlü yükselişin devamını getirecektir. Sterlin Türk Lirası tarafına baktığımız zaman da buradaki hareketler de bizler için yirmi üç altmış üç hedefini vermiştik ve buraya doğru gideceğini söylemiştik. E, şu an itibariyle yirmi üç kırk seviye, yirmi üç otuz seviyelerinde bir sterlin ve, e, burada ana hedefi de yirmi üç altmış ilk etapta gideceği yönündeki beklentimiz hala da geçerliliğini korumakta. Fed'in yapmış olduğu her türlü sıfır yirmi beş baz puanlık ve, e, Fed fiyatlarını, faiz oranlarını, faiz kararlarını sıfır, e, puanda sabit bırakması durumunda da Euro ve sterlin tarafının güçlü olacağını belirtmiştik ve burada da hareketlenmeler devam ediyor sevgili dostlarım. Evet, sizlerle bir kısa bir e, F E D değerlendirmesi yaptık, F E D bilgilendirmesi yaptık. Bugün gerçekten çok dikkatli olmakta fayda var. Çok hareketli geçecek bir para piyasaları e, günü olacaktır. Sabaha kadar beklemede kalacağız. Powell'ın konuşmalarıyla birlikte buradaki hareketler daha da hızlanabilir. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma beğeni atmayı, kanalıma abone olmamış sevgili dostlarımızı da mutlaka kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.